Bundan yaklaşık 4000 yıl önce Akdeniz'in ortasında bir uygarlık yükseliyordu. Girit, Minos uygarlığı olarak bilinen bu medeniyetin beşiğiydi. Hem gizemli hem de ileri düzeydeydi. Fakat bir şekilde tarihe gömüldü. Peki, Girit'in kadim halkı kimdi ve onların kaybolan dünyasından bize ne kaldı? Bu, tarihin sırlarla dolu bir parçası. Minos uygarlığı, milattan önce 3000 civarında Girit adasında şekillenmeye başladı. Ancak bu medeniyetin adı, efsanevi Girit kralı Minos'tan geliyordu. Minos'un adı, Antik Yunan'ın ünlü mitolojisinde yer bulmuş ve Girit'in idaresini elinde tutan güçlü bir hükümdar olarak anılmıştır. Fakat Minos sadece bir efsane değil, aynı zamanda bu halkın yarattığı kültürün simgesiydi. Yüksek ticaret, karmaşık toplumsal yapılar ve olağanüstü sanatsal yeteneklerle dolu bir dünya yarattılar. Minosların kalbi, Girit'in kuzeyinde bulunan Knossos Sarayı'ydı. Knossos, sadece büyük bir yapının ötesinde, bir medeniyetin mühendislik ve sanattaki zirvesini temsil ediyordu. Sarayın karmaşık yapısı, geniş avluları, odalarındaki freskler ve labirentvari düzeni, Minosların ne kadar ileri bir toplum olduğunu gösteriyor. Ancak Knossos'un bir diğer ilginç yönü ise, sarayın yapımında kullanılan iç mekanizmaların modern mühendislikle kıyaslanabilir şekilde sofistike olmasıydı. Sarayda su tesisatları, iç mekanlarda ise elektrikli aydınlatma sistemlerine benzeyen mekanizmalar bulunuyordu. 4000 yıl önce bu kadar gelişmiş sistemler o dönemde yaşayanlar için ne kadar şaşırtıcıydı, değil mi? Minosların sanatını incelediğimizde renkli fresklerle, ince işçilikle yapılmış seramiklerle karşılaşıyoruz. Bu sanat eserleri sadece estetik değeriyle değil, aynı zamanda Minos halkının günlük yaşamını ve inançlarını yansıtan birer zaman kapsülüydü. Çoğu fresk, tanrıça figürleri, dansçılar, deniz canlıları gibi öğelerle dolu. İlginç olan, Minosların hayvanları ve doğayı betimleme şekilleri, onların çevreye olan derin bağlılıklarını gösteriyor. Minoslar, sanatı sadece süslemek için değil, aynı zamanda doğa ile uyumlu bir yaşam biçimi inşa etmek için kullanmışlardı. Dönemin sanatı sadece estetikten çok daha fazlasını anlatıyordu. Minoslar oldukça gelişmiş bir yazı sistemine sahipti. Ancak bu yazının hala tam olarak çözülmemiş olması tarihçilerin kafasını karıştırmaya devam ediyor.
Linear A adı verilen bu yazı, Minosların hem ticaret hem de yönetim açısından ne kadar ileri bir toplum olduğunu gösteriyor. Fakat ne yazık ki bu yazıyı çözebilecek anahtar henüz elimize ulaşmış değil. Bir başka ilginç nokta ise Minosların yazılı dilinin onların ticaret ağları sayesinde geniş bir coğrafyaya yayıldığıydı. Mısır'dan Anadolu'ya kadar Minosların etkileşimde olduğu kültürlerin sayısı oldukça fazlaydı. Minos uygarlığı sadece tarihi değil, mitolojiyi de derinden etkiledi. Efsanevi Minotaur, bir insan vücutlu, boğa başlı yaratık, Knossos Sarayı'nın altındaki labirentte yaşıyordu. Bu, Minosların hem hayal gücünü hem de mimarideki ustalıklarını gösteriyor. Labirent sadece bir efsane değil, aynı zamanda Knossos Sarayı'ndaki karmaşık geçitlerin bir metaforu gibiydi. Bunu ilginç kılan şey, Antik Yunan'da labirentin gerçek bir yapıya dayandığına inanılmış olması. Minotaur ise bir yandan mitolojik bir varlık olarak, bir yandan da Minosların toplum yapısındaki hiyerarşinin sembolüydü. Minos uygarlığına dair birkaç tuhaf bilgi ise gerçekten dikkat çekiyor. Örneğin, Minosların evlerinde genellikle çok sayıda hayvan figürü bulunuyordu. Bu figürler sadece sanatsal öğeler değil, aynı zamanda kültürel ve dini bir anlam taşıyordu. Bir başka tuhaf bilgi ise Minosların en iyi şarap üreticilerinden biri olmalarıydı. Girit'te yapılan şarap, Antik Yunan'a ve Roma İmparatorluğu'na kadar yayılmıştı. Ayrıca Minosların yazdığı bazı metinlerde ölülerin öteki dünyada sevinçli bir yaşam sürdükleri inancı bulunuyordu. Bu da onların ölümden sonra hayatı oldukça farklı bir şekilde algıladıklarını gösteriyor. Ama Minoslar sadece ticaret ve sanatla anılmadı. Onların cesaretini simgeleyen bir gelenek vardı. Boğa atlama. Genç erkekler ve kadınlar hızla üzerlerine koşan dev boğaların boynuzlarından destek alarak akrobatik hareketlerle sırtından aşar, yere zarafetle inerdi. Bu sadece bir gösteri değil, kutsal bir ritüeldi. Her zıplayış hem tanrılara bir saygı duruşu hem de insanın hayvana karşı cesaretinin simgesiydi. Bugün hala Knossos Sarayı'nın duvarlarında bu deliliği belgeleyen freskler duruyor. Fakat her şey bir gün sona erdi. Minos uygarlığının çöküşü büyük bir felaketle başladı. Milattan önce 1450 civarında Girit adasında patlayan Santorini volkanik patlaması Minosları büyük ölçüde etkiledi. Ardından gelen depremler ve iklim değişiklikleri bu güçlü uygarlığın yıkılmasına yol açtı. Bu felaketten sonra Girit'teki büyük şehirler hızla terk edildi. Ancak Minoslar kayboldu ama bıraktıkları miras hala araştırılmaya devam ediyor. Girit, Minos uygarlığı, tarihin derinliklerine gömülmüş bir hazine gibi. Onların sanatından, mühendislik bilgilerinden ve kültürlerinden geriye kalanlar hala hayal gücümüzü uyandırmaya devam ediyor. Belki de bir gün kaybolan yazıları çözülecek ve bu gizemli uygarlığın son sırları ortaya çıkacak. Ama şimdilik Minosları sadece bu harabelerde ve efsanelerde hatırlayabiliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla tarihi sır ve kaybolan uygarlıklar hakkında bilgi almak için bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.